Hepimiz o anı yaşamışızdır, değil mi? E-postanıza bir bildirim düşer ya da doktorunuz size bir kağıt uzatır. Laboratuvar raporu. Gözünüz anında o tek bir rakama ve yanındaki normal aralığa kayar. Peki o basit gibi görünen sayı size gerçekten ne anlatıyor? Aslında o sayı o anki biyolojinizin sadece bir anlık fotoğrafı. Ama o fotoğraf çekilene kadar yaşananlar, yani o yolculuk, işte o sandığımızdan çok daha karmaşık. Gelin şimdi o tek bir anın ardındaki devasa, gizli yolculuğa birlikte çıkalım.
Bu bölümde tam olarak bunu yapacağız. Damarınızdan alınan küçücük bir kan numunesinin izini süreceğiz. Tıpkı bir dedektif gibi o rapordaki tek bir sayıya dönüşene kadar geçtiği inanılmaz aşamaları adım adım takip edeceğiz.
Yolculuğumuzda beş ana durağımız olacak. Önce numunenin laboratuvara gelmeden önceki hayatına bakacağız, sonra laboratuvardaki kontrolleri, doğruluğun nasıl sağlandığını, o meşhur normal aralığın sırrını ve son olarak da tüm bu verilerin nasıl tıbbi bir karara dönüştüğünü inceleyeceğiz.
Evet, ilk durağımız belki de sürecin en kritik ama en az bilinen kısmı. Analiz öncesi aşama. Çünkü her şey o numune o parlak teknolojik makinelere ulaşmadan çok ama çok önce başlıyor.
Bir kan testinin sonucunu nelerin etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? Yani sadece günün hangi saati olduğu, bir önceki gün ne yediğiniz, hatta kan verirken oturuyor muydunuz yoksa ayakta mıydınız? Bunların hepsi o rapordaki tek bir sayıyı değiştirebilecek onlarca değişkenden sadece birkaçı. Yolculuk gördüğünüz gibi daha en başından başlıyor. İşte tam da bu yüzden kan vermeden önce bazı kurallara uymamız istenir. Mesela demir seviyeniz sabah zirve yaparken akşama doğru düşebilir veya kan testinden hemen önce yediğiniz güzel bir et yemeği kreatinin değerlerinizi yüzde yirmiye kadar yükseltebilir. Eğer bu gibi değişkenler kontrol altına alınmazsa elde edilen sonuçlar sizi tamamen yanıltabilir.
Belki de en şaşırtıcı örneklerden biri duruş pozisyonu. Yatar pozisyondan ayağa kalktığınızda vücudunuzdaki sıvı dengesi yerçekimiyle hafifçe değişir. Bu basit hareket bile kanınızdaki büyük moleküllerin yoğunluğunu arttırarak bazı test sonuçlarını doğrudan etkileyebilir. Bu da bize neyi gösteriyor? Doğru sonuçlar için kan verme koşullarının her seferinde aynı, yani standart olması hayati derecede önemli.
Tamam, numunemiz tüm bu dış etkenlerden korunarak laboratuvarın kapısından içeri girdi. İşte burası, analitik aşamanın başladığı ve laboratuvarın kendi akıllı güvenlik sistemlerini devreye soktuğu yer. İşte laboratuvardaki akıllı sistemlerin ilk sorduğu soru tam olarak bu. Mesela bir hastanın kreatinin değeri dün bir nokta sıfır gelmişken bugün aniden beş nokta sıfır olabilir mi? Yani bu kadar büyük, bu kadar beklenmedik bir sıçrama. İşte bu durum sistemde anında bir kırmızı bayrak kaldırır. Laboratuvarda o kırmızı bayrağı kaldıran sisteme delta kontrolü diyoruz. Bu aslında çok zekice bir güvenlik mekanizması. Yazılım bir hastanın yeni sonuçlarını onun geçmiş sonuçlarıyla otomatik olarak karşılaştırıyor.
Amaç ne? İşte o mantık dışı görünen büyük sıçramaları anında yakalamak.
Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü bir delta kontrolü uyarısı genellikle iki büyük ve tehlikeli hatadan birine işaret eder. Ya o kan numunesi yanlış kişiye aittir, etiketler karışmıştır ya da hastanın damar yolundan alınan kan seruma karışarak seyrelmiştir. Yani bu basit kontrol çok ciddi tıbbi hataları önleyen, hayat kurtaran bir güvenlik ağı aslında.
Harika, laboratuvar kendi içinde tutarlı. Peki ya diğer laboratuvarlara göre durumu ne? Yani kendi içinde doğru ölçüyor olabilir ama ya ölçtüğü şey evrensel olarak doğru değilse? İşte burada devreye dış denetim, yani doğruluğun koruyucuları giriyor.
Bu sisteme dış kalite değerlendirmesi ya da yeterlilik testi deniyor. Bunu laboratuvarlar için bir tür sürpriz sınav gibi düşünebilirsiniz. Bağımsız bir kuruluş, içeriğini sadece kendisinin bildiği kör numuneleri, yani ne çıkacağını bilmedikleri numuneleri yüzlerce farklı laboratuvara yolluyor. Her laboratuvar da bu numuneyi analiz edip sonuçlarını geri gönderiyor.
Sonuçlar da işte böyle bir raporda toplanıyor. Sizin laboratuvarınızın bulduğu sonuç, sizinle aynı yöntemi kullanan yüzlerce diğer laboratuvarın ortalamasıyla, yani akran grubu ortalamasıyla karşılaştırılıyor. İşte buradaki S D I, yani standart sapma indeksi, sizin bu genel ortalamadan ne kadar uzakta olduğunuzu gösteren bir skor. Bu skor sıfıra ne kadar yakınsa hedefi o kadar isabetli vurdunuz demek.
Numunemiz bütün bu zorlu kontrollerden geçti ve sonunda elimizde güvenilir bir sayı var. Şimdi belki de en kafa karıştırıcı aşamaya geldik. Bu sayıyı anlamlı bir bilgiye dönüştürmek. Yani o meşhur normal aralığın sırrını çözme zamanı.
Raporlardaki o normal aralık var ya, o aslında sağlıklı kabul edilen binlerce insanın ortalaması alınarak oluşturulur. Ama bu grafiklerin de gösterdiği gibi hepimizin kendine özgü bir biyolojik dengesi var. Yani sizin kişisel normaliniz o geniş popülasyon aralığının içinde çok daha dar, size özel bir bölge olabilir.
İşte bilim insanları bu noktada bireysellik indeksi dediğimiz harika bir ölçüt geliştirmişler. Bu indeks bize şunu söylüyor. Bu test için genel popülasyon aralığı mı daha anlamlı, yoksa kişinin kendi geçmiş sonuçları mı daha iyi bir referans noktası? Eğer bir testin bireysellik indeksi yüksekse, bu demektir ki genel aralıktan ziyade sizin zaman içindeki kendi değişiminiz çok daha önemlidir.
Ve işte yolculuğumuzun sonuna geldik. Elimizde artık özenle üretilmiş, defalarca kontrol edilmiş ve biyolojik bir bağlama oturtulmuş bir sayı var. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi o sayı en önemli görevini yerine getirecek, gerçek bir tıbbi karara rehberlik etmek.
İşte bu alıntı modern laboratuvar tıbbının felsefesini tek bir cümlede özetliyor aslında. Amaç sadece bir sayı üretmek değil. Amaç, o sayıyı klinisyenlerin, yani doktorların hasta için en doğru kararı verirken kullanabileceği, eyleme geçirilebilir, anlamlı bir bilgiye dönüştürmek.
İşte bu felsefenin adı kanıta dayalı laboratuvar tıbbı, kısaca K D L T.
Bu yaklaşım, ham veriyle daha iyi hasta sonuçları arasında bir köprü kuruyor. Yani her testten önce şu kritik soruyu soruyor. Bu testi istemek, bu özel hasta için gerçekten faydalı ve anlamlı bir sonuç doğuracak mı? Bu diyagram, K D L T'nin bütünsel yaklaşımını çok güzel özetliyor. Bakın, teknik doğruluk, yani makinenin doğru sayıyı vermesi, bu dişlerinden sadece bir tanesi. Asıl önemli olan bu testin tüm klinik sürece nasıl uyduğu, ne kadar etkili olduğu ve en önemlisi hastanın sağlığına nihayetinde nasıl bir katkı sağladığı.
Bu süreç beş A döngüsü dediğimiz yapılandırılmış bir yaklaşımla işliyor. Her şey doğru soruyu sormakla başlıyor, sonra bu soruya cevap verecek en iyi bilimsel kanıtlar bulunuyor. Bu kanıtlar eleştirel bir gözle değerlendiriliyor, hastanın durumuna uygulanıyor ve son olarak da bu uygulamanın sonuçları denetleniyor. Yani bu döngü, bilimin teoriden çıkıp doğrudan hasta bakımının bir parçası olması demek.
Kısacası elinize aldığınız o rapordaki tek bir sayı aslında buzdağının sadece görünen kısmı. O masum rakamın altında numunenin alınmasından yorumlanmasına kadar uzanan müthiş bir standartizasyon, çok katmanlı kalite kontrolleri ve derin bir biyolojik bağlam hikayesi yatıyor. Artık biliyorsunuz ki o sayı sadece bir sayı değil, o bilimin, teknolojinin ve insan biyolojisinin karmaşık dansının bir sonucu. Umuyorum bir dahaki sefere o rapora baktığınızda sadece bir rakam değil, ardındaki bu inanılmaz ve titizlikle yürütülen yolculuğu görürsünüz.